Herkese selam, ben Tunahan. Bugün sizlerle birlikte H13 Ultra Plus ile HK9 Ultra 2 Max modelinin arasındaki farklara bakıyoruz. Yanımda duran bu iki modelin de kanalımda detaylı incelemeleri bulunuyor ve aralarındaki farkları da bu videoda kıyaslamış olacağız. Aklınıza takıldığına da eminim. H13 Ultra Plus modelini Hello Watch 3 Plus gibi de düşünebilirsiniz çünkü birebir aynılar. Ancak videoya geçmeden önce sizlere aslında bu videonun amacından biraz bahsetmek istiyorum. Artık kanalımız 10.000 abone. Tabii ki de 10.000 aboneye özel bir konfeti daha patlatıyoruz. Ortalık ne olacak hiçbir fikrim yok ancak çok heyecanlı olduğumu söylemek istiyorum sizlere. Hedeflerimden bir tanesine daha ulaşmanın mutluluğuyla birlikte sizlere de teşekkür etmek amaçlı incelediğim bu iki ürünü sizlerden iki kişiye hediye edeceğim. Birinciye HK9 Ultra 2 Max modelini, ikinciye ise H13 Ultra Plus modeli gidiyor. Bu videoyu da yine Kurban Bayramı'ndan öncesinde sizlere çekiliş amaçlı paylaşmak istedim. Dediğim gibi 10.000 aboneyiz artık ve bunun için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Anlatacak kelime de bulamıyorum açıkçası. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Yapmanız gerekenler oldukça basit. Kanalıma abone olmalısınız. Bir tane yorum bırakmalısınız. Ayrıca bu videoyu beğenmelisiniz. Açıklama kısmına Instagram hesabımı bıraktım. Bunu takip etmek zorunda değilsiniz. Aranızda Instagram kullanmayan kullanıcılar olabilir. Ancak benimle Instagram üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Instagram kullanmayıp da kazanan bir kullanıcı benimle mail yoluyla da iletişime geçebilirler. Çekiliş sonucunu ise 15 Haziran'daki bayram arifesinden önceki haftanın başlangıcında paylaşıyor olacağım sizlerle. Yani pazartesi günü direkt olarak kargoyu çıkartacak şekilde cuma gününden direkt videoyu paylaşıp kazananı belirleyeceğim. Dediğim gibi çok heyecanlıyım, kelime bulamıyorum. Hemen kıyaslamaya geçelim ama ilk öncesinde ortalığı toparlamam gerekiyor. Şansınız bol olsun. Şimdi gelin hep birlikte ikisinin kıyaslamasına geçelim. Her iki saatin de 49 mm'lik bir ultra olduğunu söylemekle başlamak istiyorum. Yan taraflarına baktığımız zaman 2 adet kullanıma uygun tuş görüyoruz. Ortalarına mikrofon yerleştirilmiş. Krem renkli kordonun olduğu saat H13 Ultra Plus, siyah renkli kordonun olduğu saat ise HK9 Ultra 2 Max modeli. Arka taraflarına baktığımız zaman saatlerin sensörlerini görebiliyorsunuz. Ayrıca gerçek vidalı tasarımını ve kordon kilit mandallarını da rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Sol tarafında 3. tuşu bulunuyor. Aktif olarak kullanılabiliyor. Üzerine de hoparlör yerleştirilmiş. Yani tasarım olarak aralarındaki tek farkın kasa rengi olduğunu söyleyebilirim. Her ikisi de gri renk olmasına rağmen H13 Ultra Plus modelinde kasa rengi biraz daha pastel tutulmuş. Yani parlaklığı bulunmuyor. HK9 Ultra 2 Max modelinde ise 1-2 ton daha parlak gri renk kullanılmış. Bunu da sizlere söyleyebilirim.
2.02 inçlik ekrandan oluşuyor. Boyut olarak aynılar ancak H13 Ultra Plus modelinde TFT ekran paneli kullanılmış. HK9 Ultra 2 Max modelinde ise AMOLED panel kullanılmış. Donanımsal olarak farklarından bir tanesini de bu şekilde tespit etmiş olduk. Yani AMOLED ekranlı bir saat kullandığınız zaman daha parlak renkler görebilirsiniz. Her iki saati de aynı anda başlatıyorum. H13 Ultra Plus modelini ikinci tuşla, HK9 Ultra 2 Max modelini ise crown tekeriyle basılı tutarak çalıştırıyorum. Aralarındaki açılış hızını da sizlere şu şekilde göstereyim. Her ikisinin de ekranı aynı anda açılır diyebilirim. Görmüş olduğunuz gibi dil seçenekleri H13 Ultra Plus'ta daha hızlı geldi. Hemen dil ayarını yapıyorum ve saati kullanmaya geçmek istiyorum. İki ekranda da yukarıdan aşağı indirdiğiniz zaman bildirim çekmecesine erişebiliyorsunuz. Soldan sağa çektiğinizde ise hızlı menüye erişebilir. Aşağıdan yukarı kaydırdığınızda ise bu şekilde yine WatchOS 10 temasıyla gelen uygulama çekmecesine erişebiliyorsunuz. Devam ettiğimiz zaman yine sağdan sola kaydırdıkça uygulamalar arasında widget geçişlerini kontrol edebilirsiniz. HK9 Ultra 2 Max modelinde çift çekirdekli işlemci kullanılmış. O yüzden geçiş animasyonları biraz daha iyi olduğu için akıcılık daha fazla. Bu şekilde de yine aralarındaki farklardan bir tanesini görebilirsiniz. Hem TFT panel olması hem de tek çekirdekli işlemci olmasından dolayı donanımsal olarak bir tık arkada kalan H13 Ultra Plus modelinde menüye giriş yaptığınız zaman yine aslında kasma donma yaşamadığınızı da sizlere bu şekilde göstereyim. Aynı tasarımlı bir menü stilini aldığınız zaman aradaki farkı bu şekilde görebilirsiniz. AMOLED ve TFT panel farkını da yine sizlere bu şekilde göstermeye çalışıyorum. Görmüş olduğunuz gibi renkler HK9 Ultra 2 Max modelinde biraz daha canlı. Burada yine görmüş olduğunuz gibi akıcılık her ikisinde de gayet yeterli. Sadece animasyondan dolayı HK9 Ultra 2 Max modeli daha akıcıymış gibi gözükse de H13 Ultra Plus modelinde yine idare eden güzel bir tek çekirdekli işlemci kullanılmış. Yine bu şekilde de aralarındaki farkı rahatlıkla görebiliyorsunuz. 2 saatin menü içerisindeki uygulamalara baktığımız zaman HK9 Ultra 2 Max modelinde uygulama marketini, ChatGPT uygulamalarını görebiliyorsunuz. H13 Ultra Plus modelinden ayıran noktalardan bir tanesi de buradaki uygulamalar. Ayrıca yeri gelmişken de söyleyeyim. Uygulama mağazası üzerinden bir uygulama yüklediğiniz zaman direkt olarak buraya düşüyor. Hemen yanında kaldır butonu bulunuyor. Bazı kullanıcılar kaldıramadığını söylemişti. Direkt olarak uygulama mağazası içerisine giriş yaptığınızda kaldır butonuyla karşılaşacaksınız. Üstüne bir kere basarak da buradaki uygulamayı kaldırabilirsiniz. Bunu harici olarak bilgilendirmek için söyledim. Bazı kullanıcılar dediğim gibi yüklediği uygulamayı kaldıramıyorlardı ve yorumlarda soruyorlardı.
Devam ettiğimiz zaman yine sesli notlar uygulaması ve sağlık uygulamaları bulunuyor. Yerel müzik tarafında yine her iki saatte de ortak olan özellikler var. E-kitap özelliği HK9 serisine Ultra 2 Max ve Pro Max Plus modeli ile eklendi. Yani burada yine özellik olarak e-kitap özelliği de her ikisinde de kullanılabiliyor. Mobil uygulama üzerinden bağlantılar kurduğunuz zaman buradaki özellikleri kontrol edebilirsiniz. Birazdan mobil uygulamasını da göstereceğim. Sağlık uygulamaları burada. Her ne kadar en iyi modeller olsa da bu tarz saatlerde ben sağlık uygulamasını kullanmıyorum. Sizlere de önermiyorum. Müzik uygulaması içerisine giriş yaptığınız zaman gördüğünüz gibi yine telefon müziklerini ve Bluetooth kulaklık üzerinden bağlantı işlemini burada yapabiliyorken yine HK9 Ultra 2 Max modelinde de müzik uygulaması üzerinden yerel müziği oynatabiliyorsunuz. Yerel müzikleri yine kaldırmak istediğinizde sağdan sola çekip çöp simgesine basarak yüklü gelen müzikleri kaldırabilirsiniz. Bu şekilde bir kullanımı bulunuyor. Ayrıca dediğim gibi yine bu özellikler tarafında eklenen yeniliklerden bir tanesi ise HK9 serisinde de yine ortak olarak kullanabileceğiniz Bluetooth kulaklık bağlantı ekleme seçeneği geldi. Sesli notlar özelliği her ikisinde de ortak olarak kullanılabilecek özelliklerden bir tanesi. Buradaki eksiklerden bir tanesi yine dediğim gibi ChatGPT uygulamaları. ChatGPT tarafında herhangi bir gelişme yapılmadı Hello Watch ve H13'lerde. Şimdi gelin hep birlikte ikisinin de mobil uygulama bağlantısını tek bir telefona yapalım ve farklılıklarına göz atalım. Videoya başladığımda her iki saati de %100 olarak şarj ettim. Bunu da sizlere bu şekilde göstereyim. 5-10 dakikalık bir incelemeden sonra hala %100 olarak gösteriyor. Mobil uygulama bağlantısını yapıp birkaç özelliğini daha test edeceğim ve sonrasında ise videoyu bitirirken sizlere pil durumunu gösteriyor olacağım. Videoya devam edelim. HK9 Ultra 2 Max modeli WearFit Pro ile H13 Ultra Plus modeli ise KeyFit Pro ile kullanılıyor. Telefonlarınızda ilk bağlantıyı her zaman mobil uygulama üzerinden yapmalısınız. WearFit Pro'ya giriş yapıyorum. Direkt olarak olduğu gibi göstereceğim sizlere. Tabii ki de girmeden önce Bluetooth'u da açmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi ilk olarak bir tane reklam oynattı. Ekipman kısmına giriş yapıyorum. Cihaz ekle diyorum ve yine bir reklam daha oynattı. Reklamlardan çıktıktan sonra ise tarama ekranında saatimi gördüm. Bağlan dedim. Saatten de bağlantının onay ekranını bekliyorum. Geldi ve bu şekilde eşleşme izinlerine ve bildirim izinlerine de izin vererek saatimi telefonuma bağlamış oldum. Bu şekilde bağlantı işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi aynı şekilde KeyFit Pro üzerinden H13 Ultra Plus modelini bağlayacağım. Gördüğünüz gibi saatte uygulamaya girerken herhangi bir reklam oynatılmadı. Cihaz kısmına giriyorum. Cihazı bağla diyorum. Arama ekranında H13 Ultra Plus'ı gördüm. Üzerine bir kere basarak bu bağlantıyı gerçekleştiriyorum. Eşleşme izinlerine ve bildirim izinlerine de izin verdikten sonra saatimi direkt olarak telefonuma bağlamış oldum. Yani görmüş olduğunuz gibi iki farklı akıllı saati tek bir telefona bağladım. Bunun için herhangi bir Bluetooth bağlantısı yapmanıza gerek yok. Saatlerinizi direkt olarak uygulamaları üzerinden bağlayabilirsiniz.
KeyFit Pro üzerinde aramak ekranı tarafında bakmış olduğunuz bütün kadranları ücretsiz bir şekilde saatinize yükleyebiliyorken Wearfit Pro'ya giriş yaptığınızda görmüş olduğunuz gibi tema pazarına giriş yapıyorsunuz ve yine bir reklam oynatıyor. Bu reklamı geçtikten sonra ise bazı kadranların ücretli olarak satıldığını göreceğiz. Alt tarafındaki ücretlerine baktığımız zaman karman çorman bir reklam oldu. Şu bitsin, hemen geliyorum. Kadranların alt kısmına baktığımız zaman ücretli olarak satıldıklarını görebiliyorsunuz. Her ikisinde de yine ortak özelliklerinden bir tanesi kendinize özel kadran oluşturabilirsiniz. Burada duvar kağıdı kısmına giriyorsunuz. Direkt olarak galerinizden bir fotoğraf seçiyorsunuz ve saatinizde kullanabiliyorsunuz. Wearfit Pro tarafına giriş yaptığınızda ise yine özelleştirmek tarafına giriş yapıp albüm araması kısmından kendinize duvar kağıdı oluşturabilirsiniz. Bu şekilde ortak özellikleri bulunuyor. Her zaman söylüyorum, Wearfit Pro bu zamana kadar incelediğim akıllı saatler arasında en iyi uygulamalardan bir tanesi. Ancak içerisinde ücretli kadran satmasıyla ya da reklam oynatmasıyla kullanıcıları biraz bıktırıyor. Ben de bu durumdan bıkmış haldeyim. Ama bunun kadar donanımlı ve bunun kadar özelliğe sahip olan bir uygulamada maalesef ki bulunmuyor. Bağlantı kesilme durumlarından söz eden kullanıcılar oluyordu. Ancak onlara da geçtiğimiz zamanlarda incelemesini yaptığım ya da kıyaslamasını yaptığım bir videoda mobil uygulamanın nasıl kullanılması gerektiğini gösterdim. O şekilde kullanırsanız herhangi bir problem yaşamazsınız. Aynı durum yine bu tarz KeyFit ya da Mi Fit, aklınıza gelebilecek bütün uygulamalar için geçerli. Bu şekilde kullanmaya olanak tanıyor. Her ikisi için de rehber eşitlemesi yapmadım. Şimdi gelin hep birlikte rehber eşitlemesi yapmadan gelen çağrılarda numarayla mı yoksa isimle mi gösteriyorlar, bunu test edelim. İki cihazı da telefonuma hem mobil uygulama üzerinden hem de WatchCall üzerinden bağladım. Zaten WatchCall bağlantısını otomatik olarak kendisi yapıyor. Rehber eşitlemeleri bulunmuyor. İki cihazda da rehber eşitlemesi yapılmamışken gelen aramalarda kişiyi direkt olarak ismi ve numarasıyla gösteren bir HK9 Ultra 2 Max modeli var. H13 Ultra Plus modelinde ise kişiyi direkt olarak ismiyle gösteriyor. Yine aynı şekilde mobil uygulamaları üzerinden bağlantı yaptığınızda ve bildirim izinlerine izin verdiğinizde WhatsApp'tan bir bildirim gelirse direkt olarak kişinin bildirimini saatte okuyabiliyorsunuz. Her ikisinde de yukarıdan aşağı çekmece iniyor ve bildirimi bizlere gösteriyor. Rehber eşitlemesi olmamasına rağmen direkt olarak kişiyi isimle gösterebiliyor. Bu şekilde bildirimin içeriğine erişebilirsiniz ve bildirimin içeriğini bu şekilde okuyabilirsiniz. Yine her ikisinde de ortak noktalardan bir tanesi. Burada görmüş olduğunuz gibi albüm kısmı bulunuyor. Ben hemen buradan birkaç tane fotoğraf seçeyim. Bu seçmiş olduğum fotoğraflar sayesinde direkt olarak cihazıma fotoğraflar yükleyebileceğim. Burada seçtiğim birkaç tane fotoğrafı seçiyorum. Tabii ki de burayı şu an göremiyorsunuz. Ancak ben şu an 7 tane fotoğraf seçtim H13 Ultra Plus için. Burada yine seçenekleri bekledikten sonra 7 tanesini gönderiyorum. Bakalım kaç tanesini görüntüleyebileceğiz.
Fotoğraf yükleme işlemi tamamlandı. H13'ten direkt albüm kısmına giriş yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi aşağı kaydırdıkça 7 fotoğrafı birden burada görüntüleyebiliyorum. Bu şekilde de geçiş yapabilirsiniz aranızda. Ben şu anda sadece 7 tane fotoğraf ekledim. WearFit Pro tarafına giriş yapıyorum ve buradan yine fotoğraf albümü kısmından aynı fotoğrafları seçip HK9 Ultra 2 Max modeline yüklemek istiyorum. Birinci fotoğrafı seçtim. Burada tek tek seçmeniz gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi tek tek içerisine ekliyor. Şu anda resimleri yükledikten sonra videoma devam edeceğim. H13 Ultra Plus modelindeki fotoğraf albümünden toplamda 7 fotoğrafı ekleyebiliyorken HK9 Ultra 2 Max modelinde sadece 4 fotoğraf eklenebiliyor. Bunu da bu şekilde görebilirsiniz. Daha fazlasını seçmek istediğinizde önceki fotoğrafları kaldırmalısın diyor. Yani fotoğraf albümü kısmında H13 Ultra Plus bir adım daha önde. Bu şekilde de yine aralarda eğer ki sizin için önemliyse tercih edebiliyorsunuz. 2 saatte de teker tuşuna 2 kere basarak arka plandaki uygulamaları bu şekilde görüntüleyebiliyorsunuz ve isterseniz bunları bu şekilde kaldırabiliyorsunuz. Sol tarafındaki tuşlarına bastığınız zaman HK9 Ultra 2 Max modelinde spor uygulamaları açılıyor. H13 Ultra Plus modelinde ise eylem düğmesine buradan bir kere görev ataması yapmalısınız. Ben spor dallarını seçtim. Bastığımda ise bu şekilde spor dallarını görüntülüyoruz ve ayrıca içerisine girdiğiniz zaman bu şekilde çeşitli sayaçlar başlatarak ölçümleri başlatmış oluyor. Her zaman söylüyorum, bu tarz saatlerde sağlık uygulamalarını kullanmayın. Buradaki nabızlara da bakıp kendinize göre bir plan proje çizmeyin lütfen. Denetim merkezine baktığımız zaman her ikisinin de pil durumunu kontrol ettiğimizde %99'a %99'luk bir seviyede olduğunu görebiliyorsunuz. Yani hemen hemen aynı giden bataryaları var. Tabii ki de çift çekirdek işlemci AMOLED biraz daha farklı kullandığı için bataryayı daha hızlı tüketim sağlayabilir. Ancak her iki saati de aktif olarak 10-15 gün boyunca deneyimleme fırsatı yakaladım. Bu şekilde kontrol ettiğimiz zaman ortalama bir kullanıcı olarak 3 günde bir kere şarj ettim. Sizlere incelemelerimi yaparken kesinlikle batarya durumunda herhangi bir gün veya saat belirtmiyorum. Tamamen sizin kullanımınıza bağlı olarak değişiyor çünkü. Ben 2 saati de 3 gün boyunca kullanabiliyorken sizler daha aktif kullanırsanız belki de bir günde bitireceksiniz bataryayı. Bu durum olası durumlardan olduğu için sizlere herhangi net bir bilgi veremiyorum maalesef. Ancak dediğim gibi ben ortalama kullanımlarımda 3 güne kadar rahatlıkla kullanabiliyorum saatleri. Videoyu daha fazla uzatmamak için sizlere özet geçeyim. H13 Ultra Plus modeli ile HK9 Ultra 2 Max modelinin %90 olarak bir benzerliği bulunuyor. İçerisindeki bazı uygulamalar H13 Ultra Plus modelinde yokken HK9 Ultra 2 Max modelinde bulunuyor. Bu uygulamalardan kaç tanesi sizin işinize yarar, hangilerini kullanırsınız, buna karar verdiğinizde rahatlıkla karar verebilirsiniz aslında. Tasarım olarak aynılar, milimetre olarak aynılar, ekran boyutu olarak aynılar.
Çift çekirdek işlemcili AMOLED ekranlı bir HK9 mu? Tek çekirdek işlemcili TFT panelden oluşan H13 Ultra Plus mı? Ben de sizlere böyle bir soru sorayım. Ayrıca artık kanalımız 10.000 abone olduğu için sizlere de söz verdiğim gibi hediye etmek istiyorum. Aslında şu videoyu çekene kadar karar vermemiştim ama iyi bir model vermek istediğim için şu anda kıyaslamasını yaptığım bu iki modeli sizlerden iki kişiye hediye edeceğim. Birinciye hk9 Ultra 2 Max modelini, ikinciye ise H13 Ultra Plus modelini düşündüm. Yapmanız gerekenler çok basit. Kanalıma abone olmalısınız, videoyu beğenmelisiniz ve ayrıca bu videonun altına bir adet yorum bırakmalısınız. Açıklama kısmına da Instagram hesabımı bıraktım. Orada da çeşitli videolar paylaşıyorum. Bazen açıklamalar yapıyorum ve bana yazan kullanıcılarla birebir olarak oradan iletişime geçiyorum. Orayı da takip ederseniz yine memnun olurum. Çekiliş için önemli veya zorunlu durumlardan bir tanesi değil. Ancak zorunlu olan tek şey YouTube kanalına abone olmanız, bu videoyu beğenmeniz ve yorum yapmanız. Kazanan kişi bu videonun altına bıraktığı yorumlardan seçilecek. Daha öncesinde de yaptığım gibi bu iş için güzel bir program kullanacağım. Tekrar tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Benim YouTube'a başladığım zaman birkaç hedefim vardı. O hedeflerden bir tanesine daha ulaşmış oldum. Bir sonraki hedefim ise 25.000 olacak. Bakalım sizlerden gelen destek sayesinde bunu da en yakın zamanda yakalayabilecek miyiz? Tabii ki de ben hedeflerime ulaştıkça sizlere de bu şekilde bazı güzelliklerim olacak. Çok fazla veremiyorum, yani durumun ne olduğu belli değil. Bir şey yapmaya çalışıyorsun, farklı anlaşılıyor. O yüzden temkinli davranmakta fayda var. Birebir olarak yazanlara maalesef elimden gelmediği için destek olamıyorum. Ancak bu şekilde sizlere çekiliş yöntemiyle hediyeler vermeyi düşünüyorum. Bunun için dediğim gibi kanala abone olarak ve videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Şimdilik bu kadar olsun. Hepinize bol şanslar diliyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.